Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Assassin's Creed Odyssey'de gördüğünüz gibi şu üst ve altta siyahlık var. Tam ekran olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Bu ayarlardan çözünürlüğü değiştirseniz de görüntü oranını değiştirseniz de bu siyahlık gitmiyor. Oyun bir türlü tam ekran olmuyor. Şimdi size bu sıkıntıyı nasıl, bu problemi nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Açıklamaya da bıraktığım linkten programı indireceksiniz. Borderless Gaming. Ben indirdim. Zaten kurulumu da basit. O yüzden hiç oraları falan göstermiyorum. Hemen 2 dakikada halledeceğiz şimdi problemi. Borderless Gaming'i açıyoruz. Buradan oyunumuza tekrar gelelim. Burada pencere modunu tam ekrandan çerçeveliye alıyoruz. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde, aynı bu şekilde durması gerekiyor. Tam ekran yapmıyorsunuz burasını da. Tam ekran yapmayın arkadaşlar. Böyle dursun. Sonra programımızı açıyoruz. Assassin's Creed Odyssey'i seçiyoruz ve buradaki simgeye tıklıyoruz. Tada! Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Hepsi bu. Ben de uzun süre aradım, araştırdım ve en sonunda bu yöntemi buldum. İnşallah sizin de sorununuzu giderir bu yöntem. Eğer işinize de yaradıysa bir beğenip bir yorum yapmayı da unutmayın. Lütfen kanalımıza da abone olun. Allah'a da emanet olun. Haydi bay bay.